Selamünaleyküm dostlar. Her birinize. Şimdi ee, burada böyle bambudan küçük kafeslerimiz var, görüyorsunuz. Şöyle içeride horozlar var. Yavaş yavaş size bunları göstereceğim. Şöyle kafes sistemleri, civciv sistemleri. Yavaş yavaş içeri geçiyorum. Evet. Şimdi burada bazı horozlar var. Tek tek hepsini size göstereceğim. Burası Endonezya'da farklı bir ırk.
Nani?
Sahibi geldi.
Ini Pak Boyo.
Bu abi horozların sahibi. <laughs>
Ah, salam nggih.
Evet. Tekrardan e, şimdi yanımda değerli bir abim var. Burası da onun kümesi.
Turki Istanbul.
Şimdi tek tek hepsini size göstereceğim. Hepsini çekeceğiz. Hadi birlikte gidelim. Hadi.
Ayo. Gaya, ayo.
Ayo, ya, ya. Oh, bojone sampeyan.
Nggih.
Büyük bir horoz var. Birazdan şey yapacağız.
Manggone ndi sampean, Mbak?
Istanbul kula.
Oo maşallah.
Oh, manggone Turki.
Maşallah.
Ini pejantan sama sama yang perempuan.
Iki anake.
He, Bangkok.
Hah?
Ayam Bangkok.
Iya.
Ayam Bang Bangkok ta?
Anu ayam klaker-klaker itu.
Evet sevgili dostlar. Elimde gördüğünüz böyle beyaz bir hayvanımız var. Kanadı çıktı. Şöyle hemen göstereyim. Bu bizim Türk hayvanlarına benziyor. Türk hayvanlarına benziyor.
Hang di hang digendong Mas Ora.
Bir buçuk kilo, iki kiloya yakın bir hayvan. Şöyle bakınız. Mükemmel bir hayvan. Evet. Gaga, kafa. Muhtemelen gagası oluk gaga. Vallahi mükemmel bir hayvan ya. Yemin ederim.
Lawon ngejaki mboten kan teng pundi teng ayam jagung.
Şöyle bakınız. Bakınız yavru da tahminlerime göre altı yedi aylık bir hayvan.
Iya.
Kanat daha tüyünü, horoz tüyünü vermemiş. Yavaş yavaş veriyor. Şimdi bunu bırakalım. Yeni, yenisine bakalım. Evet. Hemen bakıyoruz. Burada bir siyahı var dostlar. Hemen siyahına bakıyoruz.
Oh, aduh. Masker.
Wedi wedi iki ya. Wong jas wong jasteran wedi.
Problem mi oldu artık?
Yok yok yok.
Onlar benden mi korkuyor?
Yok.
He. O zaman bunu gösteriyorum şimdi. Dokunmadım bile hayvancağıza. Hayvancağıza dokunmadım. Çok vahşiler. Evet, şöyle göstereyim.
Bağırma bağırma. Aynı hayvanın e, kardeşi muhtemelen. Şöyle bakın. Tüylerine falan. Bağırma yavrum, bağırma, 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 bağırma. Bismillah, bismillah, bismillah. Bağırma. <laughs> Çok güzel bunlar. Evet. Şöyle incelemenizi istiyorum. Biraz vahşi bir hayvan. Hala horoz tüylerini dizmemişler dediğim gibi.
Sering mlebu sarungan ya wedi iki.
Evet. Bu biraz çiçek geçirmiş muhtemelen. Horoz tüyüne giriyor bakın. Horoz tüyüne yeni giriyor. Ayak yapısını inceleyelim birlikte. Ayak yapısı inanılmaz, böyle güzel bir ayak yapısı var arkadaşlar. Beyaz bunlar, siyah değil. Bu da muhtemelen e, e, yine Tayland ırklarından ama dün göstermiş olduğum, önceki videoda göstermiş olduğum hayvanlardan değiller. Bu da gayet güzel bir hayvanımız. Devam ediyoruz turumuza. Şunu da kapatalım. Burada e, kafeslerde şöyle ben alarak size göstereceğim. Bunlar çünkü biraz ürkek. Şöyle burada yavrularımız var. Evet, şöyle yakınlaştırıyorum. Bir yüzlerini göremedik. Burada başka civcivlerimiz var. Şurada bir babaç horozumuz var. Hemen izleyin, bakın böyle yanında kestane bir tavukla. Muhtemelen bunların babası. Mükemmel bir hayvan. Yanında şapkalı bir tavuğu var. Ee, yakalamayı deneyeceğim. Elime almayı deneyeceğim. Şimdi elime alırsam göstereceğim size inşallah. Hep birlikte bakalım. Evet, tekrardan kameramanıma verdim telefonu, hanıma. <laughs>
Eh barang kapan itu asal.
Di, bilas dikat ente Askem. Bilas dikat Askem. Hah? Uh, oh agresif Askem dede. Mono.
Vuruyor mu?
Ewet ewet bro.
Iki iki ben kapan anu kalau
Sing abu eh, oh bula bula Askem bu daha iyi dede.
He.
Daha oh oh ini ada nih agresif.
Yakalayamadım onu.
Ah
Sing
Tamam.
bu gusel.
Oo maşallah maşallah. Şöyle ışığa geçelim. Oo
iki
Abile
maşallah.
iki iki
abile.
Evet.
iki anu iki anake iku mau padha ae.
Işığa geçelim. Bulutlar bulutlar.
Oh anaknya oh olu oh ababase.
O baba o mu?
Lek kalau jenengan eh mboten napa-napa.
Hah?
Kalau jenengan.
Wes aja.
Bu mu baba, o mu baba?
Akhir lo, akhir lo. Dudukno.
Evet. Sahibi burada bakın. Sahibine yakışır bir horoz. Evet, görüyorsunuz. Biraz küpeleri var. Yine oluk gaga. Renge bakar mısınız arkadaşlar ya? Yemin ediyorum mükemmel bir renk. Mükemmel bir renk. Şunun mamuzlar, bu da yavru. O babası muhtemelen, bu yavrusu. Öyle anladım. Ayak yapısına bakarsanız hayvan iki altı yüz iki sekiz yüz civarı konuşuyor. Konuş yavrum. Evet, şöyle biraz inceleyin.
Kapan dia anu apik iki kene.
Kuyruğunu falan bakın böyle.
Iki bilang teko kono.
Evet. Atlamış. Zamanında atlamış. Muhtemelen ee, Gözleri falan mükemmel. Şöyle bir ufak tüy, minik bir tüy de ama çok güzel bir hayvan
Apa niku mau lagi pepet-pepet itu naik cocok nang
Nabluk lah nggih, nabluk kok.
arkadaşlar.
Musuh mana?
Vallahi yumurta isteyeceğim.
Agresif koyo kok.
Eğer verirse abi yumurta, yumurta getireceğim.
Itu ben kolak dia takut sikile.
Bu hayvanlardan da isteyeceğim yani.
Biasa diadu tane kok.
Iya.
Dadi ini oh. Pantesan agresif.
Gel sonraki bu tüy de mi?
Hah? Lagi.
Bunu, bunu alabilir miyim?
Napa niku jare?
Ini saudaranya.
Eh, Kardes.
He.
Ini saudara.
Maşallah, maşallah. Oo arkadaşlar bakın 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 oynak bir horoz daha geldi. Bu da çok mükemmel. Onun kardeşi. Anneleri aynı olabilir. Bilmiyorum. Baksanız arkadaşlar tüyüne girmiş durumda. Evet. Bu da yine iki altı yüz iki sekiz yüz civarı, yanlış tartmıyor iseydim. Kanatlarına bakalım, mamuz var mı? Evet, kanatlarında mamuz var. Burada sadece hayvanlar e, şey kullanmıyor. Mamuzu görüyorsanız.
Terus, untung ini pas akeh kremine lho.
Bu hayvanlar böyle karışık kullanıyorlar.
Oh, ini kerok kira.
Horoz tüyünde. <laughs> Oradan ablalarım da bana bakıp beni izliyorlar. <laughs> Kaçıyorlar şu an. Evet. Ve inanılmaz sıcak. Şöyle yanımızda dere akıyor. Evet. Horoz çok güzel. Konuşan bir horoz. İbik. Mükemmel. İbiğe bakınız şöyle. Çok güzel vişne çürüğü dedikleri renkten bir horoz. Evet. Görüyorsunuz. Haydi yerine koyalım. Evet. Burada bir hayvan gördüm. Şimdi onu inceleyelim. Evet. Bakın burada yine beyaz bir hayvanımız var. Şöyle görebiliyorsanız ben telefonla içeriye girmeyi deneyeceğim şöyle. Evet, bu da mükemmel bir hayvan. Bu dövüşmüş. Evet, bir kafes dövüşü de yapmış olabilir ama şöyle inceleyin bakın. Evet, çok güzel rengi var yemin ediyorum. Ayak rengi, şekli, şemali, gagasının yapısı, gözleri. Bu abiden yumurta istemeyi deneyeceğiz. Yumurta alırsak sahiplendireceğiz tabii ki arkadaşlar. En çok yorum yapan, en çok e, takip edene yumurtaları kendim hediye ediyorum arkadaşlar bu arada. Şöyle. Şimdi devam ediyoruz. Evet. Yanımda görmüş olduğunuz hayvanların sahibi olan abim. Ee, çok beyefendi birisi, bizi kırmadı, davet etti. Allah razı olsun ondan. Ee, ben buraya film çekimleri için geldim bu arada arkadaşlar.
Anak anak buah anak buah ngerati petik iki kan saya.
Eşim buralı. Ee, ben burada film, belgesel birçok e, çalışma yapıyorum. Şu an telefonumla çekim yapmaktayım tatil modunda olduğum için. E, abim gibi güzel insanlar da beni buraya davet ediyorlar. E, şurada biraz sonra civcivler var, civcivleri de göstereceğim. Eğer yumurta alabilme imkanımız varsa yumurta da alacağım kendisinden. Yoksa artık bir sonraki sefere yumurta E, ayırmasını isteyeceğim. İnşallah bu hayvanlardan da sahiplendiriyoruz. Yumurtaları var bu arada, gördüm. İnşallah verir. Evet. Bu arada bu benim motorum. Şu aldığımız bazı hediyeler. Kümes böyle. Şöyle kümesi inceleyin. Kümeste sanat da var. Bakın sanat eserleri de var yani. Sadece şey değil. Üstad bunları çiziyor aynı zamanda. Sadece horoz beslemiyor. Şöyle bambu çıtalarından yaptığı kafesler. Şu an zaten orada kümeste hayvanlarla ilgileniyor. Bakın. Yem veriyor hepsine. Civcivlerin olduğu yerler. Vallahi bu dar alanda iyi besliyor ama güzel avantajı şurası. Fareyi görüyorsunuz. Fareyi görüyorsunuz. Dev bir fare kaçtı. Burada timsah var suda. Küçük timsahlar varmış. Büyük timsah e, henüz buraya insanlardan korktuğu için gelmiyor. Fakat e, buraya da gelir diye tahmin ediyoruz. Civcivleri falan, büyük reptiller var. Onlar yiyor. Bugün çekecektim ama çekemedim. Büyük reptilleri çekemedik bugün. İnşallah bir gün onları da çekeriz. Evet. Bir gurk tavuk var. Civcivleri var maşallah. Aşkım sen bunu tutar mısın böyle? Ben tavuğu göstereyim. Evet, elimde görmüş olduğunuz gurk bir tavuk var. Şöyle biraz agresif. Yine oluk gaga. Yine e, bu ayak yapısına bakarsanız böyle ayak yapısına çok gördüm Türkiye'de. Ve hayvanı böyle inceleyelim birlikte. Hemen bırakalım. Evet, telefonu ben alıyorum. Civcivlerini şöyle yakından görelim. Civcivler bir siyah, üç beyaz, bir kahverengi. Muhtemelen kestane olacak kahverengi. Horoz mu tavuk mu ayırt edemiyorum ama çok güzel hayvanlar maşallah. Evet, hemen kapatıyoruz.
Pokoknya namanya ayam jago, ayam jago.
Ha, okey. Burada ise bir büyük boyları var.
Tak tak bagi beban.
Bir büyük boyları var. Şöyle göstereyim. Büyük boy civcivlerimiz var burada. Eğer yakalayabilirsem elimde civcivleri de göstermeye çalışacağım ama bunlar civcivken ibikleniyor arkadaşlar. Bizim hayvanlar gibi.
Kayak pancen cilik
Ha, bir tane de Balatalı var. Videonun arasına böyle dışarıda merdivenden aşağı inerken çektim. Evet, şöyle civcivleri izleyin. Maşallah çok güzel hayvanlar.
Kok ya ketinggalan di Elizabeth ini ya kacamata ya. Neng Roxy enggak? Roxy enggak sih kayaknya.
Hayvan bile bizim önümüzden gidiyor. Araya girdi, kayboldu.
Iki kok jadi semua ya?
Endonezya'dan tekrardan hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün yine tatil modundayım, yine sıcak. Ee, bugün çok güzel videolar çektik. Hepiniz için umarım izlersiniz, beğenirsiniz. Burada üstadımız var. Bize bu işin nasıl yapıldığını falan da anlattı da o kısımları paylaşmayacağım. Şu an yem yapıp veriyor. İzleyiniz. Hayvanlara nasıl baktığını izliyoruz. Muhtemelen e, bizim Türkiye'deki gibi yapıyor şu an. Yem veriyor. Yemleri göstereceğim şimdi size. Hemen göstereyim. Dışarıya getiriyorum şöyle. Suda ıslatılmış mısır veriyor arkadaşlar. Şöyle bakınız. Suda ıslatılmış mısır veriyor. Evet. Hayvancağızları, buradaki hayvanlar yine beyaz. Ee, bunları da gösterebilir miyim acaba?
Hmm.
Alabilir miyim? Sorsana, iznin var mı diye.
So.
Ben Endonezya bilmiyorum ya.
Lek niki enten anu nih, tapi ti eta niki jerone. Heeh, asal ditingali ta?
Var mı izin?
Heeh, evet izin lar. Dalam.
Masalah.
Uci keren-keren Bu Ci. Masuk kali sik sik.
Bentar, bentar, saya ambilkan. Bentar, bentar.
Sik sik Bu Ci.
Maşallah. Haydi dışarıda göstereceğim. Arkadaşlar böyle bir horozum vardı benim. on altı on yedi yaşlarındayken tam yirmi senelere yakın. Şöyle bakınız, maşallah var, yemin ediyorum ya. Hayvanlar efsane ya, yemin ederim ya. Şu hayvan, şu hayvan Türkiye'de olsa ben eminim yüz liradan aşağı değildir yani. yüz liradan aşağı, elli liradan aşağı değildir. yirmi liraya zaten hayvan bulunamıyor. Ama bakın ne kadar güzel bir hayvan arkadaşlar. Ne kadar güzel bir hayvan. Yemin ediyorum. Daha önce gördüklerimiz de iyiydi. Ama ben bugüne kadar böyle bir hayvan görmedim. Yemin ederim ya. Hayvan dediğiniz budur. Ayak yapısını inceleyin. Gaga yapısına bakar mısınız? Gagasına bakar mısınız? Bakın gagaya bakın, ibiye bakın, gözlere bakın. Yemin ediyorum hayvan dedikleri bu ya. Konuşuyor. Evet. Konuşan bir hayvan. Aha yine şey de geldi. Biraz önceki içerideki geldi.
Saudara, saudara.
Onu hemen
Saudara Kardes, Kardes.
hemen onu alıyorum elime.
Okay. Biraz önce size dedim yani kümeste bir hayvan var. Bakın bu onun kardeşiymiş. Babalar o içeride gösterdiğim büyük hayvan. Buradan görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bakın baba orada. Gösterebilir misin acaba? Bak baba. Şuradaki o demin gösterdiğim hayvan baba içeride. Ee, o babaları. Bu deminki elimde tutmuş olduğum hayvanın kardeşi. Anneleri aynı mı bununla onun?
Evet kardeş, evet.
Sor bakayım. Baba aynı olabilir de.
Uh, evet kardeş.
Mama, ibu,
Bapak sama.
Ah, ya, ya.
ibu, baba baba.
Ibu sama, bapak sama.
Aha. Anne ve baba aynı. Yine konuşuyor hayvan. O kadar sağlıklı ki bakın. O kadar sağlıklı ki kanatları o kıpkırmızı. Ayak yapısına bakınız. Yemin ediyorum mükemmel hayvanlar ya. Şöyle e, böyle hayvanlar beslemek nasip olur inşallah. İzleyip beğenip beni desteklerseniz arkadaşlar, zaten ben bu işi e, sırf size göstermek için yapıyorum. Buradan bir para beklentim. Yumurta e, noktasında da hani bir para isteğim olmadı kimseden. Mümkün mertebe getiriyorum. Birkaç kişiye sahiplendirdim. Yarısı çıktı, yarısı çıkmadı. Uçakta düzgün muhafaza edilmediği için ve bu e, valizler fırlatıldığı için e, bu hayvanlar, yumurtalar yani e, embriyo olma sürecine tam erişemiyor. Bazıları çıkıyor, bazıları çıkmıyor. Ama mümkün mertebe getiriyoruz. Getirmeye devam edeceğiz. Daha muhafaza, daha sağlam muhafaza ederek getirmeye devam edeceğiz. İnşallah yavaş yavaş her birinize bu hayvanlardan getireceğiz. Evet, yerine koyuyor abimiz. İki hayvanımız daha var. Onları da göstereyim, videoyu bitirelim. Sen burada dur, ben alayım geleyim.
Ayo makan ini.
Makan dede.
Makan.
Ayam makan.
Makan.
Can I show this?
Hah? Konti, konti.
Napa P T? Enten P T eta niku terus e.
Oh, no.
Oh nggih, ajenge ningali terus e.
Ini ini sama ini sama kelirnya.
Aynı.
Oh, Aina dede.
Olsun, göstereyim mi?
Bu Aina anu gibi.
Aynısı bunun gibi.
O yüzden farklı.
Evet. Vallahi, vallahi bunu hazırlamış ha. Bunu hazırlamış yemin ediyorum. Güzellik yarışmasını hazırlamış. Baksanıza ya maşallah. Şöyle civcivlikten kalma bir yarası var. İbi. Gaga ya hepsi oluk gaga. Bu hayvanlara inanılmaz verdim. Babası beyaz olan hayvan orada içeride. Hayvan on numara. Şurada izleyicilerimiz var. Bir bebeğimiz var. Orayı da görelim. Sonra buraya dönelim. Evet, güvercinler var. Evet. Bugün e, bugün elimizde tuttuğumuz hayvanların sahibi olan abimiz bize hepsini gösteriyor. Bu sonuncu gösterdiğim hayvan. Umarım e, arkadaşlar seversiniz, izlersiniz. Ben Sıcağa dayanıklı olmadığım halde burada kümeslere giriyorum. Normalde alerjim de var, böyle bitti şuydu buydu. Ama hayvanlar temiz. Herhangi bir sorun olmadı. Sadece çok terliyorum. Hava sıcak. Adapte olamadım henüz. E, ama inanılmaz güzel hayvanlar. Umarım beğenirsiniz, yorum yaparsınız. Elimde de ötüyor, gördünüz mü? Bitiriş ne dedi biliyor musunuz şimdi? Dedi ki beğenin, yorum yapın, takip edin, paylaşın, paylaştırın. Böyle bir şey söyledi şu an. Selametle kalın. Kendinize iyi bakın. Endonezya'dan selamlar. Allah'a emanet olun. Abimiz koyuyor. Evet. Kümes de burası. Gördüğünüz gibi burası kümes. Değerli arkadaşlar, izlediğiniz için, yorum yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi bugün yine bir kümes ziyareti gerçekleştirdik. Bu abimiz burada güzellik yarışmalarında birincilikler elde etmiş birisi, e, tanınan birisi. Aynı bizim oradaki e, işte ustalarımız gibi elbisesini değiştiriyor. Öyle kirli elbiselerle giriyor kümese. Daha hiç temiz elbiseyle gireni göremedim ama durum bundan ibaret. Şöyle bakınız tekrardan. Orada çalışmaya devam ediyor ve dönüş. Kendinize iyi bakın.